Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an on dört Aralık Perşembe. Bu videomda aslında bu sene neler geçti onu geçtim ama bir sene sonra ayın yine on dördünde bu kuracağım listeden neler yaptım, neleri başardım ya da neleri yapamadım onun için çekiyorum. Herhangi bir izlenme şeyi olsun diye değil. Sadece kendimi denemek amacıyla yapıyorum. Neyse başlayayım. Öncelikle üniversiteden mezun olmak. Benim sesim niye bu kadar kötü geliyor? Neyse. Üniversiteden mezun olmak. Yani altı senedir okuyorum ve zaten bir daha uzatamam. Uzatmak yerine iyi bir şekilde yani formasyon alıyorum şu an aslında ama yine de hani bir iki dersim var. Ee, geçmek istiyorum. Sağlıklı bir şekilde mezun olmak istiyorum. İkincisi mezun olduktan sonra iyi bir işe girmek. İyi bir işe girmek. Ya tabii gönül ister ki öğretmenlik yapabileyim. Ben güzel sanatlar okuyorum. Hani K P S S'ye çalışıp bir güzel kendi şehrimde olabilir ya da kendi bölgemde bir yerde bir öğretmen olmak istiyorum. Yani K P S S'ye çalışacağım zaten. Bakalım. Ha bir de şu, şuraya yazdım ama bir de buraya. K P S S'yi düzenli bir şekilde çalışmak. Evet. Yani düzenli bir şekilde çalışıp burayı bunu yapabilirsem zaten şuraya da girebilirim. Öğretmenlik. Evet. Yani bunu yapabilirsem bunu da yapabilirim. O yüzden bu üçü önemli. Bir de hani şu anda bu sene aslında sosyal, sosyal diyorum pardon. Sivil toplum kuruluşlarından birinde aktif olmaya çalışıyorum. Ve Kızılay'da. Yani bu önümüzdeki iki bin yirmi dört yılında da yine Kızılay gibi, e, Kızılay ve işte diğer S T K'larda da aktif olmak istiyorum. Aktif olmak. Yani tabii şu anda üniversite okuduğum şehirde aktif olmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama buradan mezun olduktan sonra kendi şehrimde de işte, e, aktif olmak istiyorum. Bakalım. Bir de yani arkadaşlıklarımı devam ettirmek var. Arkadaşlıklarımı ettirmek. Ya aslında bu böyle bir madde gibi değil ama hani e, bu sene içinde işte birçok yakın arkadaşımla konuşmayı kestim. Bazı özel sebeplerden dolayı falan filan. Hani tabii ki ben de insanım, her insan gibi. Onlar da ben de hata yaptık bir şekilde. Yani o hatalardan ders çıkartıp şu anda olan arkadaşlıklarımı e, bozmak istemiyorum ya da devam ettirmek istiyorum. O yaptığım hataları tekrar yapmamaya çalışmak istiyorum. Yani amacım bu. Yani de hatalarımdan ders çıkarmak. Sonra tabii ki kilo vermek. Kilo vermek ya da zayıflamak işte. İkisi de aynı da hani zayıflamak göze daha iyi geliyor. <laughs> Okunuş daha iyi. Yani e, çok kilolu olduğum söylenemez ama çok zayıf da değilim. En azından e, benim için sağlıklı bir e, kiloya gelip sağlıklı bir insan olmak istiyorum. Hani, tamam bu halimle de kendimi çok beğeniyorum, iyiyim ama elbette e, onu da yap, yani zayıflamak istiyorum işte. <laughs> Bu kadar. Umarım. Ben şu anda seksen üç desek ya da seksen beş kilo diyelim. Fazla katalım biz. Hani en azından bu video, hani önümüzdeki sene bu videoyu çekeceğim tarihte bir seksen beş, yani bir yetmiş, aslında bir yılda on beş kilo mu oluyor? Aynen. Bir yetmiş olabilirsem çok iyi olur. Bir yılda on beş kilo herhalde çok aşırıya kaçma, kaçmadığım bir kilo olur. O yüzden amacım diğer videoyu çekene kadar bu. Bu kiloya gelmek. Bakalım belki o zaman daha iyi bir, <laughs> daha iyi bir çekim şartlarında da olurum. Evet, başka bir de hani, e, sanatta, sanat anlamında daha doğrusu kendimi daha çok geliştirmek. Kendimi sanat anlamında daha çok kendimi geliştirmek. Şöyle ben okuduğum bölümle şey yaparsak hani iyi bir bilgi birikimi isteyen bir bölümüm tabii ki. Tabii diğer bölümler de iyi bir bilgi birikimi istiyor ama kesinlikle böyle çok daha iyi olacak. Hani kendimi daha çok geliştireceğim. Yani amacım işte, ha, bunu da şöyle yapayım. Daha çok müze ve sergi gezmek.
Yani umarım bu sergi kısmını çok daha dikkate alırım ve ekonomik anlamda da çok daha iyi olur ve daha çok gezerim. Evet. Şimdilik aslında bu kadar. Başka olur olacağını sanmıyorum ama beklerim. Bir de hani daha iyi bir çekim için bir daha iyi bir tripod olabilir. Ne bileyim hani ne iş gerekiyorsa. En azından güzel bir aslında YouTube'da bir vlog kanalım olsun istiyorum. Yine şöyle söyleyeyim. Sadece eğlence amaçlı gerçekten. Gezdiğim yerleri, gördüğüm yerleri. Bunu da maddemize yapalım. Gezdiğim, gördüğüm yerleri vlog olarak paylaşmak. Vlog olarak paylaşmak. Tabii ki hani YouTube'da bir sürü vlog kanalı var. İnsanlar yine gezdiği, gördüğü yerleri paylaştı. Hatta bilgiler verdi. Ancak e, benim açımdan benim açımdan yok. Benim açımdan gör yok yani. O yüzden tabii ki bu da YouTube yine. Tabii ben de isterim bir sürü abonem olsun ama şu anlık değil. Şu anlık sadece eğlence amaçlı yaparım. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda da öyle olur. Evet. Şimdilik benim hmm, maddelerim bu kadar. Bakalım. Seneye iki bin yirmi üç. Ay iki bin yirmi üç diyorum of. Muhtemelen iki bin yirmi dörtte de böyle olacak. iki bin yirmi dörde de geçtiğimde yine bir işte tarihi söylediğimde iki bin yirmi dört diyeceğim. Kafa karışıklığı olacak. Bu her sene olan bir şey. O yüzden şimdilik bu kadar. Bakalım. Hadi hayırlısı olsun. Ülkemiz için de, dünyamız için de. Bir seneye görüşürüz. <laughs>